Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Celali Tuning'deyiz. Ne yapacağız? Multimedya yapacağız. Aracımız Audi Q beş. Audi'nin çoğu serilerini uygulamıştık, paylaşmıştık. Q yedi, Q üç, daha sonra A beş, A dört vesaire. Şu anda Q beşin videosunu ilk defa sizlerle paylaşacağız. Aracımız yabancı plaka arkadaşlar. Ama multimedyası Türkiye'deki araçlarla aynı. Yanlış bilmiyorsam beş inçlik bir cihaz var üzerinde. Orijinal sistemi. Biz bunu sekiz nokta sekiz dokunmatik, işte kablosuz CarPlay'li, geri görüş kameralı bir multimedya ekran uyarlaması yapacağız. Şu anda bu cihaza geri görüş kamerası yok. Radyo ve C D özelliği var. Yine o özelliklerimizden ödün vermeyeceğiz. Onlar da yine çalışacak. Ama bir multimedya sistem, işte YouTube'a girebileceğiniz, Netflix izleyebileceğiniz, geri görüş kamerası olacak bir multimedya ekran uygulaması yapacağız. sekiz çekirdek bir ürün. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahil hafızalı. Bu şekilde bir ürünün uygulamasını yapacağız ve bu detaylı montaj aşamasını da sizlerle birazdan göstereceğiz içeride. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Hemen geçmeden önce aşağıda kanala abone ol butonu var arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ilk yaptığımız araçlardan önce siz haberdar olursunuz. Keyifli izlemeler.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. What you love so hard and then just throw it away. You opened up my heart and just to close it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So don't you blame it on me. Oh. You never knew how bad it was. Guess you never really cared because you said your parents never gave you hugs, and as a child you were never loved. But you made me love so hard, but then you threw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. What you love so hard and then just throw it away. You opened up my heart and just to close it on me. Don't blame it on me. Don't you blame it on me. Yeah. You like to open scars. You open up my scars and then you blame it on me. You're someone I can never be. You joke about my flaws and weaknesses.
Arkadaşlar Audi Q beş aracımızın montajını bitirdik. Detaylı bir şekilde izlediniz. Hemen tanıtıma geçmeden önce sizlere kısa bir detay vermek istiyorum. Şimdi müşterilerimiz bize soruyor, ürünler nerenin malı? Çin malı. Çünkü Çin üretiyor arkadaşlar. Yani bugün elma logosu olan telefon markası bile ürünlerin içinde üretiliyor. Bu Audi'nin üzerinden çıkan orijinal ekran Made in China. Yani Çin malı diye ürünler kalitesiz değil. Yani gigabyte ve RAM'ine göre, ekran kalitesine göre Çin'den çıkıyor çoğu ürün. Orada da tabii kalitesine göre çıkıyor. Bunu belirtmek istedim sadece. Şimdi hep birlikte izleyelim bakalım nasıl bir ekran uygulamışız. İçeriye geçmeden önce arka tarafta kamerayı göstermek istiyorum. Tabii burada da bir adet Jetta aracımız var. Kaplama hizmeti de veriyoruz. P P F kaplama, renk değişimi vesaire. Siyahtan aracımızı griye çeviriyoruz. Bunun da bilgisini vereyim. Park sensörleri buradaydı aracın. Onlarla aynı hizada bir adet şurada göz kameramızı uyguladık. İçeride şimdi onun da kalitesini göreceksiniz. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Dörtlü düğmemiz burada. Şöyle. Bu ana menü. Buradan şöyle bir araba çalıştıralım. Burada kadranı görüyorsunuz arkadaşlar. Hızınıza göre burası değişiyor. Araç menüsü var. Bu orijinal sizin kendi Audi menünüz. Yani radyonuz, medyanız vesaire. Buradaki joystick de gayet güzel bir şekilde çalışır. Herhangi bir sorun yok. Bütün her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu sizin kendi menünüz. Cihaza bir kere dokunduğunuzda bizim taktığımız Android ekrana geçiyor. Android ekranımızda neler var? Telefon, yani Bluetooth bağlantısı. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda açtığınız müziği arabadan seslendirebiliyorsunuz. Şöyle uygulamalar dediğimizde burada haritalar, Spotify, YouTube, Play Store vesaire gibi Wi-Fi üzerinden cihazımız internete bağlanıyor arkadaşlar. İsterseniz SIM desteği de var. SIM'e de girebiliyorsunuz. Burada Z-Link olan e, kablosuz Apple CarPlay özelliği var arkadaşlar. Apple menüsünü buradan kullanabiliyorsunuz cihazınızı. Geri vitese taktığımızda kameramız aktif. Araçta orijinal ön arka park sensörü olduğu için ön arka park sensörlerimizi de buna kameranın yanında görebiliyorsunuz. Direksiyon açısal çizgilerimiz aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çünkü ürün tamamen söket sökete orijinal bir ürün. Torpidoda iki adet U S B'miz var. Buradan U S B üzerinden müzik dinleyebilirsiniz. Film seyredebilirsiniz. Sürüş esnasında video oynatma özelliğine sahip arkadaşlar. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahipti cihaz. sekiz çekirdek bir üründü. Navigasyon, ekran yansıtma vesaire her şeyimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Audi Q beş montajımızı bitirdik. Sizce Audi Q beş montajımız nasıl olmuş? Aşağıda yorumlarda bekliyoruz. Telefon numaramızı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşerek ürünün tüm detaylı bilgilerini alabilirsiniz. Teknik bilgilerini sorabilirsiniz. Fiyat bilgisini sorabilirsiniz. N on bir ve sahibinden nokta com'dan ürünlerimizi görebilirsiniz. Ee, sosyal medya, sosyal platformda Celali Tuning ve C L L Garaj olarak Google'da müşteri yorumlarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızdan Instagram, Facebook, TikTok, YouTube vesaire bütün yaptığımız uygulamaları orada görebiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizde kalın, hoşça kalın.